Arkaya döndürüyorum. Damar yaptığım iplerin altından iğnemi geçirerek düğüm atıyorum. Bunu düğümü yapmak zorunda değilsiniz. Diğer modellerimde geçiş yaptığım ipin altından yürüterek devam ediyordum ama bu kelebek modelinde ben ekstra düğüm atıyorum. Diğer iki yaprağıma da aynı işlemi yapacağım. Kelebeğimizin yapraklarının damar işlemini bitirdik. Şimdi orta göbeğine ipimiz şu şekilde sarmaya başlıyoruz. Burada belirli bir sayıda saymıyoruz. İstediğimiz kalınlığa gelinceye kadar saralım.